Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda çok güzel bir deney <laughs> yaptım diyebilirim. Şöyle, bu bakır çaydanlığımı uzun süredir kullanıyorum ve neyle beyazlatacağımı bir türlü bilemiyordum. Çünkü yıkıyorum yıkıyorum çıkmıyor, ister istemez ocakta hani çay yaparken işte kahvaltıda falan bir şekilde yağ lekeleri sıçrıyor ve bu zamanla çıkmaz hale geldi yani. Yıkamamla da hani çözüm bulamadım. İşte deterjan da açıkçası çok kullanmayı tercih etmedim ama sonra çok güzel bir çözüm buldum. İşte videoda da hızlandırdım özellikle ki siz hani izlerken sıkılmayın diye. Amaç burada zaten nasıl beyazladığını, daha doğrusu nasıl parladığını görmeniz. Yaklaşık bir yıldır filan bu çaydanlık bu hale geldi. Yani hani yıkamakla çıkaramadığımı söyledim. Ama bu yöntemleri denememiştim. Salçayla denedim açıkçası dönem dönem. Biraz temizlendi. Salçayla bakırlar parlatılabiliyor. Bilmiyorum biliyor muydunuz? Fakat bu yöntemi ben bilmiyordum açıkçası. Bunu yeni öğrendim ve sizlere göstermek istedim. Biraz uzun sürdü çünkü lekeler kalıplaşmış şekildeydi. Sadece kararma değil, üzerinde ne yazık ki lekeler de oluştu zamanla. Diyorum ya hani normal yıkamalarda bunları çok çıkaramadım. Ocakta çünkü çay kaynarken bir yağ lekesi sıçrarsa o ister istemez üzerinde oturup kalıyordu. Bu temizleme işlemi yaklaşık bir saate yakın sürdü diyebilirim toplamda. Ara ara bulaşık teli kullandım ama böyle hani çok çizmemeye çalıştım. Çok inatçı lekeler vardı. Onları da denedim. Bazılarını da tırnağımla kazıdım. Ama şöyle arkadaşlar, videonun başında da gördüğünüz gibi işte tuzu döküyorum. Tuzun üzerine limonu sıkıyorum ve limonla birlikte ovuyorum. Aslında normalde bu kadar kalıplaşmış bir kiriniz yoksa direkt limon tuz direkt parlatıyor. Bu yöntemi bilmiş olsaydım zaten bekletmeden bu şekilde işte haftalık belki ya da işte ihtiyaca göre sık sık yapar, bu parlatma işlemini devam ettirirdim. Ama bu şekilde oldu diyelim. Hani geldik bu zor zamanı. Yine de burada da bir çözümü var. Kalaya gitmeden bir şekilde bunu temizledik. Aralarındakiler bile çıktı. Tabii üst kısmı çok daha iyi temizlendi. Çünkü alt kısım daha fazla ateşe maruz kaldığı için daha fazla kalıplaşmış lekeleri vardı. Şimdi bu işlemi genel olarak bitirdim. Arkadaşlar alt kısımda böyle minik minik kalsa da genel anlamda harika bir sonuç oldu. Bu alt kısmını da biraz hani kirler yumuşadığı için başka bir zaman tekrardan deneyeceğim. Ama genel baktığımızda müthiş bir sonuç ortaya çıktı. İlk halini gördünüz zaten. Bu da son hali. Ben sonuca bayıldım. Yani bu kadar iyi bir sonuç alacağımı hiç düşünmemiştim. Diyorum ya birçok yani hani deterjanla yıkama gibi şeyler denedim, olmamıştı. Ama bu yöntem harikaydı. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.